Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Age of History 2'de 1. Dünya Savaşı serimiz devam ediyor arkadaşlar. En son Balkanlarda Romanya, Bulgaristan ve Yunanistan'ı topraklarımıza katmıştık. Şimdi diğer kalan 3 devleti de yok etme sırası. Ondan sonra bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. 20.000 kişilik bir askeri birliğim var. Bunları şöyle dağıtacağım arkadaşlar. 3'er bin. Geri kalanını da 3000'ini oraya gönderelim. Her an İtalya-Avusturya savaşı patlak verebilir. Ben de bu savaştan yararlanabilirim. İtalya'yı, hatta Trablusgarp'ı almak zorundayım. Çünkü gözüm hala orada. Hemen Sırbistan'a savaş ilan ediyorum. Ve tüm ordularla giriyorum arkadaşlar hemen. Güzel. Direkt Belgrad'a gönderelim. Güzel. Sırbistan'ı tamamını topraklarıma kattım. Şimdi sırada Karadağ var. Şöyle asimile işlemlerini halledelim. Sonrasında başımıza bela olmasın bunlar. Şimdi Karadağ savaşı ilan edelim. Karadağ'da kolay bir şekilde aldık. Sırada Arnavutluk var. Selanik'ten de biraz ordu basalım. Çünkü bu ordular yeteceğe benzemiyor. Daha asimile işlemleri tam olmamış.
Burayı da Makedonya'ya gönderelim hemen. Fransa ile ilişkimizi geliştirelim. Çünkü Fransa Ruslarla müttefik. Benim aslında bir müttefik bulmam şart. Bu da belki Birleşik Krallık olabilir. Haydi bakalım, son ordularımız gelsin. Evet, oraya asker kaydırdım. Şimdi savaşımı ilan edebilirim. Son topraklarını da aldım. Ve Karadağ, pardon, Arnavutluk artık bizimdir. Asimile edilecek başka yer yok. Tüm askerlerimi İstanbul'a yolluyorum. Yani hangi devletlerle savaşabiliriz acaba? Oo. İran'la aramız çok kötü. Her an bir İran savaşı gerçekleşebilir. Yine İspanya ile aram iyi değil. Oo, İtalya savaşı tutuşmuş. Bu bizim için güzel bir fırsat. Şurada eyalet istikrarlarımızı tamamlayalım. Asker alımları da kolaylaşmış olur. Asimile işlemlerini tamamladık arkadaşlar. Şimdi artık İtalya'ya savaş ilan etme vakti. Ordularımı topluyorum. Ve Trablusgarp'a çıkartmamı yapacağım arkadaşlar. Ardından da bir İran'a girmeyi düşünüyorum.
Tüm ordularımı İstanbul'da topluyorum. Bakalım ne kadar ordum olmuş. Belki Balkanlardan bile asker toplayabilirim. Yine Ruslarla ilişki geliştirmeye devam. Fransızlarla da öyle. Elimde 54.000 kişilik bir askeri birliğim var. İtalya artık düştü düşecek. Buradan da Rodos'u alabileceğimi düşünüyorum. Şöyle denize bir çıkartma yapalım. Buradan da sömürgelerine gidebilirim diye düşünüyorum. Kabul ediyorum. Bu sömürgelerinden sürekli ordu getiriyor. Geldi mi? Şuraya ordumu çıkartıyorum. Ve İtalya'ya savaş ilan ediyorum. Hatta yani Fransa İtalya'nın müttefiki sayılır. Ama neyse, yapacak bir şey yok. <clears throat> Eski topraklarımı kurtarmak zorundayım. Sanırım bu kadar ordu yeterli olacaktır. Hemen buradan bir Eritre'deki toprağına çıkalım. Şuradan topraklarına girelim. Fransa'nın müttefikine saldırdım ya, hemen eksi 24 olmuş ilişkimiz. Neyse olsun artık, yapacak bir şey yok. Buradan da Sicilya'ya bir çıkartma yapalım.
Topraklarımı almak zorundayım. Hemen gelelim buraya. Somali'deki sömürgesini de alalım. Şöyle. Alavereyle aldıklarını artık dalavereyle geri verecekler. Hile hurda olmuyor böyle. Almanlarmış. Avusturya'yla şimdilik iyi. Rusya'ya bakalım. Rusya'ya da şu anlık olmuş da iyi gibi. İran'la da şu an için sıkıntı yok. Artık Trablusgarp'taki tüm topraklarını almaya çok yakınım. Hatta ben bunlardan para mı koparsam acaba? Fransa yine diplomatik ilişki kesti. Nedir arkadaş bu Fransa'dan çektiğimiz? Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Zaten pek bir şey <laughs> olmayacak. Ben paralarını aldım. Yoluma bakıyorum. 3000 böyle. 3500'e böyle. Sanırım yeterli olacak. Zaten herhangi bir toprağı da kalmadı. Etiyopya'yla da dibindeyiz ya, hemen diplomatik ilişki kesmeye başladı. Neyse, önemli değil. Biz hallederiz yine. Yine Ruslar da kesti. %95. Ben barışımı imzalıyorum arkadaş. Bakalım.
Tüm Trablusgarp topraklarını aldım. Burada Afrika'daki topraklarını da alabilecek miyim bakalım. Aynen. Sicilya'daki topraklarını da bana ver. Bu savaşı bitirelim. Ha, Rodos kalmıştı ya. Tüh. Rodos'u unuttum bak. Orası da Avusturya'nın eline geçti. İyi olmadı benim için ama neyse. Belki başka bahara yaparız o işi. Ben böyle savaşarak muhtemelen Ruslarla ve Fransızların tepkisini çekiyorum. Acaba savaşmamak mı lazım? Ordularım buraya gelsin. Öyle gidelim. Liman var mı? Yok. Buraya bir liman yapalım. İyi yani. Eski toprağımızı, hatta topraklarımızı kazandık. Hiç istediğimiz gibi gitmiyor. Fransa ile eksi 41. Neyse biz devam edelim. İşimize bakalım. Bir yandan da asimile işlemlerini yapalım. Ama pek diplomasi puanım da yok. Tamam, devam edelim. Tüm ordularımızı İstanbul'a çekelim. 26.000 kişilik ordum var. Burada liman yokmuş. Neyse. Burada bir liman yapalım. Güzel. Neyse devam edelim. Ve asimile işlemlerine devam edelim. Rus Savaşı'na nasıl hazırlanırız bilmiyorum. Çünkü çok zor geçeceği belli.
Asimile işlemlerini yaparken arkadaşlar Cebel Şammar Emirliği benden bağımsızlığını ilan etmişti. Şimdi onun haddini bildirmeye gidiyoruz. Son olarak da bu savaşı yapalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim artık. Hızlı bir şekilde tüm topraklarını ele geçirelim arkadaşlar. Son iki toprak kaldı. Böylelikle savaşın sonuna geldim. %100'lük savaş zaferi skorum var. Hemen tüm topraklarını alıyorum. Ve bu savaşı burada bitiriyorum. Ve de videomun sonuna geldim arkadaşlar. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.